Merak etmeyin efendim. Rehine yanımızda. Gizli tünel kapısına doğru gidiyoruz. Çıkarın.
Bırak beni. Bırakın. Bunun hesabını vereceksiniz. Hepiniz bunun hesabını vereceksiniz.
Öğretmeni kaçıracaklar. Bunu Hakan Bey açıklayıp... Al!
Gel. Gel aç şunu.
İyi misiniz?
İyiyim iyiyim. Sağ olun. Zamanında yetiştiniz.
Benim amacım sizi buradan sağ salim çıkarmak. Bizimkiler burayı halleder. Ön taraf dolu. Çıkalım.
Eyvallah, hadi bakalım.
Şahin kurtarma timinden merkeze.
Şahin kurtarma timi, dinlemedeyiz.
Rehineyi aldık. Fatih öğretmen sağ salim kurtarıldı.
Allah'ıma şükürler olsun. Fatih'i hemen güvenli bir yere alın. Çocuklar, Fatih hocanızı sağ salim kurtardık.
İşte bu be! Çak! Yaşasın be!
Şşş. Bakın burası tehlikeli hocam. Çocukları da güvenli bir yere alın siz. Sonra sarılmayı, sevilmeyi yaparız, tamam mı?
Emredersiniz emniyet komutanım. Hadi çocuklar arabaya.
Hadi, hadi bakalım. Aferin size.
Çocuklar, Fatih hocanızın dönüşünü bahçede bekleyeceğiz. Şimdi gürültü çıkarmadan, dikkat çekmeden tek sıra halinde bahçeye giriyoruz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Aferin. Hadi bakalım geçin.
Yerimde duramıyorum. Ben de.
Hadi Fatih hocam. Aç kapıyı da gir içeri.
Tamam, merak etme. En azından kurtulduğunu biliyoruz.
Fatih Hoca bundan sonra bizi hiç bırakmaz. Bırakmasın kardeş. Bırakmasın be. O geldiğinde ben onu bir daha asla bırakmayacağım çünkü.
Hocam, beni bırakmadınız.
Oğlum, bırakır mıyım seni hiç? Et tırnaktan ayrılır mı hiç?
Canım hocamız.
Kurtuldunuz.
Çocuklarım, evlatlarım benim. Şahin oğlum rahat, rahat.
Bu gecenin kahramanları senin öğrencilerin Fatih. Yaşlarına göre mangal gibi yürekleri varmış. Allah helal olsun maşallah. Hepinizle gurur duydum çocuklar. Ama sarılmaya, sohbet etmeye bayağı bir vaktiniz olacak sonrasında. Şimdi hocanız yorgun, biraz dinlensin. Hadi bakalım.
Yorulmadım Mehmet Usta. Yorgunluk mu kalır hiç bu halde? Aspar hocam, teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Fatih Hocam, ben artık her zaman sizin yanınızdayım.
Eyvallah. Çocuklar, hepiniz benim cesur kahramanlarımsınız. İyi ki varsınız. Ömrünüze bereket.
Aspar hocam siz çocukları alın. Şimdi gecenin bu karanlığında fazla gürültü de yapmayalım. Değil mi? Hadi dinlenin siz de.
Tabii, tabii emniyet komutanım. Çocuklar, o zaman biz yavaş yavaş arabaya geçelim. Hadi bakalım, marş marş.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hayırlı akşamlar.
Eyvallah hocam. Sağ ol.
Heh, hadi geç bakalım. Geç, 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 geç. Heh. Vallahi benden gururlusu yok be. Bir araba dolusu kahramanla okula dönüyorum.
Hakan'ı benden daha iyi hiç kimse tanıyamaz. Peşimi bırakmayacak o. Bir şeyden şüphelendi. Öğrenmek istediği şey ajan olup olmadığım değildi. Bana acaba Eyüp müyüm değil miyim diye bakıyordu. O bakışları her yerde tanırım ben. Oradan çıkamayacağım sandım bir an. Aslında oradan çıkamamaktan korkmadım hiç. Ama oğlumu bir daha göremeyecek olmaktan çok korktum.
Ay, kapanma.
Hocam, ben fedaimize bir kez daha selam çakacağım.
Ben de.
Tamam oğlum, koşmadan git terlersin, tamam mı yavrum? Üşütme. Hadi yavrum, hadi aslanım benim, hadi.
Mehmet Usta, Yiğit Efe belki babası olduğum gerçeğini hiçbir zaman öğrenmeyecek ama... eğer bana bir şey olursa oğlum sana emanet.
Tamam hadi girelim hadi. Hadi.
Hocam.
Yiğit Efe'nin bunu bilmeye hakkı var hocam.
Neyi?
Yiğit Efe'nin babası olduğunuzu. Az önce kulaklarımızla duyduk. Babasının yaşadığını bilmeye hakkı var. Sakın, sakın hocam. Sakın babalığınızı inkar etmeyin. Açıklamayı bize değil, Yiğit Efe'ye yaparsınız.
Çocuklar.
Ben de böyle düşünüyorum hocam. Eğer bu gerçeği siz söylemeyecekseniz biz söyleyeceğiz. Aslan!
Çocuklar Yiğit Efe geliyor. Bakın bilmediğiniz şeyler var. Lütfen izin verin bu gerçeği ona ben söyleyeyim. Lütfen.